Arkadaşlar bugünkü konumuz cinlere peygamber gelmiş midir? Öyle bir soru geldi değil mi?
Evet abi.
Şimdi bununla ilgili En'am suresinde bir ayet var. Önce size ayeti okuyacağım. Sonra ayetin üzerine cinlere peygamber gelmiş midir, gelmemiş midir? Gelmemişse neden gelmemiştir? Bir bakacağız. Diyor ki ey cin ve insan topluluğu, içinizden size ayetlerimi okuyup aktaran ve size bu karşı karşıya geldiğiniz gününüzle sizi uyarıp korkutan elçiler yani peygamberler gelmedi mi? Şimdi cümlenin sadece burasını okuduğun zaman ey cinler ve insan topluluğu size peygamber gelmedi mi? Cümlenin sonuna da eklediğimiz zaman sanıyoruz ki cinlere de insanlar gibi peygamber geldi. Onlar nefislerimize karşı şehadet ederiz derler. Dünya hayatı onları aldattı ve gerçekten kafir olduklarına dair kendi nefislerine karşı şehadet ettiler diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İbn Mesud ile beraber yaşadığı bir cinlerle ilgili bir vaka var. Şimdi cinlere peygamber gelmiş midir? Cinlere peygamber cin soyundan gelmemiştir. Çünkü halifelik insan oğlunun üzerinden devam ettiği için cinlere de Allah Azze ve Celle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Peki bu karşılaşma nasıl olmuştur? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla konuşurken aranızda dedi benimle gelen var mı? Cinlere dedi Kur'an okuyacağım.
Cin Mescidinin abi.
Cin mescidinin olduğu yerde. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına kim gitti? İbn Mesud. Allah Resulü ne yaptı? Bir çizgi çekti. İbn Mesud'a dedi ki bu çizgiden ileriye geçme. Veya bir kaynakta da rivayette de şey derler. Halka çizdi. Onun içinden çıkma dedi. Allah Resulü orada cinlere Kur'an okudu. Buna şahitlik eden cinler oldu. Sonra o cinler aynı insanlar gibi yaşadıkları için gidip birbirlerine haber verdiler. Haberi aldıkları zaman bizim Secere Mescidi dediğimiz bir yer var. Kabe'ye gittiğiniz zaman Mekke'ye, Peygamber Efendimizin doğduğu ev burası. Doğduğu evden böyle sağa dönüp ileriye doğru gittiğiniz zaman hemen ileride Secere Mescidi, tam karşısında Sancak Mescidi, Mekke dönem Mekke'nin fethinde kullanılan Sancak Mescidi. Burada Secere Mescidi, az ileride Cin Mescidi, onun arkasında da Hazreti Hatice'nin kabri var. Ve Peygamber Efendimizin oğulları orada. Amcası da var. Şimdi Peygamber Efendimiz'e gelen cinler o Secere Mescidi'nin yani sakız ağacının bulunduğu yerde tam o Secere Mescidi dediler ki ya Muhammed sen peygamber olduğunu söylüyorsun. Biz sana nasıl inanalım?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, şu sakız ağacı var ya dedi, yerinden dedi sökülse kalksa, önümüze kadar gelse ve dedi iman etse, benim de dedi peygamber olduğumu dedi kabul etse, bana inanır mısınız dedi. İnanırız dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledikten sonra ağaca seslendi. Allah azze ve celle'nin izniyle ağaç yerinden kalktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne doğru geldi. Sen dedi Allah'ın peygamberisin, ben bir olan Allah'a iman ettim dedi. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledikten sonra cinlerin de içerisinden Müslümanlığı kabul eden oldu. Yahudilikte devam eden oldu. Hristiyanlıkta devam eden oldu. Şimdi bununla ilgili İsmail Hakkı Bursevi şöyle bir eleştiri yapıyor. Yani kendince şöyle bir eleştiriyor. Diyor ki cinlere diyor kendi cinslerinden peygamber gönderilip gönderilmediği konusunda şöyle demektedir diyor. Kuşkusuz hem cinlerin hem de insanların mükellef oldukları, yani sorumluluk taşıdıkları ittifakla belirtilmiştir. Ancak kendilerine gönderilen peygamberlere gelince bu kendi cinslerinden olduğu gibi farklı cinsten yani insanlardan da olabilir. Yani cinlere de peygamber insan soyundan gelebilir diyor. Farklı oluşu kendisinden yararlanmaya engel olmaz. Bu durumda seçkin olanlar peygamberin mesajlarını alıp onun bir elçisi olarak bu mesajları kendi milletlerine iletmesi caizdir. Bunu söylemesinin sebebi ne? Çünkü bize de caiz. Biz dışarıda insanlara İslamiyet'i tebliğ etmezsek ne olmuş olur? Biz İslamiyet'i tam manasıyla yaşayamamış oluruz. Çünkü dışarıda alkol içen, zina eden, haram oynayan, işte kumarlara, bataklıklara giren ve gün içerisinde Allah'ı hiç anmayan ama Allah Azze ve Celle'nin hala o onu anmamasına rağmen nimetlerini böyle şakır şakır yağdırdığı insanlarla dolu dışarısı. Yani o Allah'ı hiç düşünmüyor. Allah Azze ve Celle'nin varlığını, kelamını duyduğu zaman bulunduğu beldeden uzaklaşıyor. Ama Allah Azze ve Celle yağmurunu gönderiyor. Rızkını gönderiyor. O toprağa ne ekse yeşertiyor. Ona o nimetleri veriyor. Verdiği adam bir kere Allah'ı anmıyor. Ama Allah Azze ve Celle rızkından kesmiyor. Rızkına hala kefil olmakla kendisini sorumlu tutuyor. Mahşer günü geldiği zaman hesabı soracağım diyor. Mahşer, mahşer gelecek. Kaçış da yok. Yani orada falanca yere gideyim, filanca yere gideyim, şuraya kaçarım, buraya. Yok öyle şeyler. Herkes tek tek yakalanacak. Tek tek. Tamam mı? Herkes tek tek yakalanacak şimdi. Yalan söyleyemeyiz. İsmail Hakkı Bursevi şöyle devam ediyor. Öte yandan diyor bizim diyor peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hem cinlerin hem de insanların peygamberi olduğuna dair görüş birliği vardır diyor. Onlardan önceki peygamberler ise sadece kendi kavimlerine gönderilmişlerdir diyor. Yani Hazreti Musa cinlerin peygamberi demiyor.
Ya da Hazreti Şit cinlerin peygamberi demiyor. Yüzüğünde mührü olan Süleyman peygamber bile cinlerin peygamberi demiyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Görüşlerine kıymet verdiğimiz bir insan olduğu için bunun görüşlerini size aktarmaya çalışıyorum. Hazreti Süleyman aleyhisselam da diyor umumi peygamberlik vazifesiyle cinlere gönderilmemiş, hükümdar, yönetici ve idareci olarak vazifelendirilmiştir. Oysa ki Hazreti Süleyman cinlere işçi olarak çalıştırıyordu. Ya o dönemler bir Mayıs olsa en çok sokaklara çıkacaklar cinler olmalıydı. Hazreti Süleyman öyle çalıştırıyordu cinleri. Yani cinler Süleyman peygamberin öleceği günü hatırla sayıyorlardı. Ama bak ne diyor? Hazreti Süleyman bile diyor cinlere diyor o vazifeyle gönderilmedi diyor. Buna göre ayette geçen içinizden ifadesi ya yukarıdaki birinci açıklamayı işaret eder, yani peygamberlerin hem insanlardan hem de cinlerden olabileceğini belirtir, ya da ikinci açıklamayı işaret eder, peygamberlerin yalnızca insanlardan olabileceğini vurgular. Yani iki açıklama da birbirinden çok farklı, tam zıt açıklamalar. Ancak ey cin ve insan topluluğu şeklinde hitap edilerek hem cinlere hem insanlara birlikte hitap etmesi içinizden ifadesinin kullanılmasını doğru kılmıştır. Konuyla ilgili olarak diyor merhum Yazır şöyle diyor. İnsanların ve cinlerin bir toplum olabilmesinden anlaşılır ki insan toplumunun peygamberleri cin toplumunun da peygamberleri demektir. Ve her peygambere insan ve cin şeytanlarının düşman olması bununla da ilgilidir. Ve özellikle peygamberlerin sonuncusu olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Resulü Sekaleyn yani insan ve cin peygamberi olduğuna şüphe yoktur. Nitekim Busayri de bunu latif bir şekilde şu beyitte ifade etmiştir. Muhammed aleyhissalatu vesselam iki cihanın, insan ve cinin, Arap ve Arap olmayan iki topluluğun efendisidir. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim üstad olarak kabul edebileceğimiz, görüşlerine önem verdiğimiz insanların tercümesiyle cinlere de peygamberlik olarak gönderildiğini söylüyorlar. O yüzden biz en başa dönersek cinlerin bir peygamberi var mıdır? Vardır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dır. Kendi soylarından bir peygamberleri yoktur. Çünkü halifelik yalnızca insan üzerinden olacaktır. Esselamu Aleyküm.